Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir nihai günündeyiz. Bugün Anzel yanımda. Anzel'le birlikte nihaimizi inşallah otuz yoluna doğru gidiyoruz. Şöyle daha fazla mevzuyu uzatmadan ekranımıza geçelim. Anzel'cim, sence başaracağız mı o görevi? Bu arada biri bana bir popülerlik attı. elli K'lık. Oha! Şaka mı? Kim bu? Kardeşim Zero'cum. Canımsın. Eyvallah Zero'm benim. Bizim popülerliğim yok, tavuk atıyorum çocuğa. Benim fakirlik şeyi. Zero bu arada videodan çok teşekkür ediyorum. Hiç po- popülerlik falan kalmadı. Çocuklar hesaba gire gire kendine atıyor. Hakkını helal et. Savaştan sonra bir şeyler geçerse halledeceğiz. Neyse mevzumuza gelelim. Şimdi siz biliyorsunuz ki biz geçen gün gittik bir nihai set aldık. Sonra ben oyuna girdim, böyle günlük açayım derken seti bir daha attı. Bizde de parçacık stoklandı. Parçacığımız vardı zaten. Şansımızı, bahtımızı, talihimizi diyeceğim, diyemiyorum.
Hey hey!
Sevelim, sevelim. Evet, evet sevelim. Ama mevzuyu uzatmadan bugün orada gizlenen iki nihaiyi daha alacağız. Ama öncesinde sizlerden bir ricam olacak. Şöyle bir aşağı inip like butonuna tıklar mısınız? Ben olsam tıklardım. Çok tatlı konuştum değil mi?
Çok aşırı.
Evet. Şöyle bismillah deyip o zaman çarkımıza gireyim. Buraları zaten göstermeyeceğim, zaten biliyorsunuz. Hocam şurada gördüğünüz gibi geri dönen öge takasında bir nihaimiz var. Bunu çekeceğiz ama çekmişken başlığını da çekelim diyorum ben. Başlıksız çok kötü duruyor. Böyle duruşu falan da geliyor. Eline A K'yi de alınca bir poz oluyor. Bu ne lan? <laughs> A K'yi almıştık zaten, bunu full alıyoruz, kesin alıyoruz. Harbi bu... Şöyle bismillah deyip bu aralar aşırı şanslıyım. Videolardan da anlıyorsunuz. İnşallah bir şeyler burada da yaparız. Şöyle bir tekli vurduk. Bir onluyu vuruyorum. Direkt mevzuyu hallediyorum, çıkıyorum. O zaman şu an like'ları vuran, basan, içinden geçen canlar için vurdum. Tam atamamışlar. Şimdi atacaklar. Rahat ol. Oğlum bu fırtına sesi niye geliyor ya? Sus lan fırtına. Neydi? Aa, senin sesin yine yok. Allah kahretmesin. Şimdi konuş kanka. Ben bunu nasıl şey yapacağım?
Size selamünaleyküm.
Şu an gel.
He, bilmiyorum.
Anzel'in sesini duymadınız. Kusura bakmayın ya. Şu an geliyor ama.
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. O zaman Anzel'in sesinin şansına vurduk.
Şey, başa alsana, baştan yapalım. <laughs> O neymiş lan? Kanka bak, taktiği belli. Sevip de kavuşamayanlar için. Benim gibiler için.
O zaman sevip de kavuşamayanlar için bir onlu vuralım dostum.
Evet, sevip de kavuşamayanlar için bir şey geldi.
Totemi değiştiriyorum. Sevip de kavuşanlar için. Allah kahretmesin ya. Tamam, bu da bizim için.
Abi materyal geldi, güzel.
Materyal geldi. Güzel. Güzel. Gayet.
Kral. U C kalsın ya. Aa yedi oldu direkt. Tamam. Bir dört tane parçacık verir mi? dört tane parçacık. dört parçacığa tamamız. üç taneye tamamız. Onu direkt onu vursam daha iyiydi ya.
Harbi.
Hadi bir tane. Oğlum bir tane ver.
<laughs> Şükür.
<laughs> Ben bu çarkı açarken ne demiştim biliyor musun? Bir daha bu çarka girersem adam değilim demiştim.
<laughs> Değilsin kanka artık.
<laughs> Öyle bir şey dememiştim bu arada. Böyle alalım bunu.
Doğru doğru.
Kral şimdi yeni nihayemizde hayırlı.
Hayır. Olsun ya.
Uğurlu.
Ay be. Yalnız ben orada şey gördüm.
Dur, daha olmadı. Ne?
Popülerlikle biraz bana mı göndersen falan. <laughs> Neyse.
Olsun. Elimize şimdi A K'yi de alalım. Bir o duruşu görmek istiyorum da bir de. Nerede o?
Ha orada.
Oğlum bu ne?
Oy. Harbi fena duruyor. <laughs> Çantada yakıştı bu arada.
Çanta tam buna göre ya. Bunun kendi çantası çok kötüydü de bu çok iyi. Buna bir de Firavun da çok yakışıyor. Bak.
Evet evet. Evet evet. Harbi.
Abi bir şey diyeyim mi? Bu ne? Adam
Hanımefendi, ben deliyim.
Bilmiyorum kanka. Çok e, sakıncalı bakıyorum.
çok aşırı sakıncalı. yirmi dört materyal oldu. Bunu yirmi yediye nasıl tamamlarız ya?
U C basarak.
<laughs> Şu kalan U C'mizi bir yerde harcamayak mı ya? Mesela şurada.
Aa, olabilir.
yüz seksen iki yüz elli olunca zaten şey yapacak.
Evet. Mantıklı bir yer.
Deneyelim abi şansımızı. Denemekten.
Peki bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Bu U C'leri nereden aldın kanka?
Kardeşim tabii ki de. Arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip güvenilir bir şekilde U C alabilirsiniz. Siteye girdikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz ve oluşturduktan sonra arkadaşlar burada pubg Mobile bölümü var. Bu pubg Mobile bölümüne tıkladığınızda hesabınız eğer T R ise T R bölümünü, eğer global ise global bölümünü seçip U C'leri alabilirsiniz. Sayfada da gördüğünüz gibi piyasanın gerçekten en ucuz U C'leri burada mevcut ve güvenilir bir şekilde yüklüyorlar. Hesabınıza anlık olarak geliyor. Sizlere bir de önerim olacak. Sitede gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Bu çekilişler bölümünden girip sizler de çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Siteye giriş linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim referansımla gidip U C alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza devam edelim. Okey, şimdi devam edebiliriz. Şöyle bir onlu daha vuralım. Abi materyal daha.
Aa, güzel. Gayet iyi. Gayet iyi.
Son iki onlumuz.
Burası, burası bildiğin materyal çarkı gibi bir şey yani.
Haydi bismillah. Burası evet materyal ve boya çarkı. Boya da çok güzel veriyor. Biz olmadı jetonlarla boya çekebiliriz buradan.
Evet evet.
Son bir kez daha vuralım. Bir materyal daha verir misin? Ya burayı zaten sömürmüştük ya.
Yok.
O yüzden vermemesi normal.
Yani yani.
Tamam o zaman şuradan boyaları çekelim Anzel. on sekiz tane daha boya geliyor.
Olur olur yapıştır kanka.
Boya lazım zaten bize.
La, lazım olacak evet.
Buraya başka bir zaman üç onu daha atarız. üç onluya zaten bir materyal geliyor. Ama bir materyal için de bin beş yüz U C vermek mantıklı mı tartışılır.
Değil. Değil. Bana göre değil.
Tamam, şunu o zaman hocam şöyle onlu onlu. Bu benim için.
E,
E, ne oldu?
e bitti bu. <laughs> Bu senin için.
Evet tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Daha önce hiç kimse bana atletmemişti.
Like atanlar için.
Şey, abone olanlar için.
Abone olanlar için.
Şey, anam için, babam için.
Bu da herkes için. Buna anlama. Tövbe estağfurullah. Abi şu sandıktan bana niye parçacık ver? Musa abi diyor ki ben yüz taneden üç tane falan kırmızı parçacık çıkarıyorum. Yalan. Yalan söylüyorsun abi.
İnanmıyorum.
Buradan da bir şey vermedi. Babacım bizim şansımız mansımız sanki bugün bir tık sömürülmüş gibi ya.
Evet, sanki bir tık gö- gibi.
Bir tık bir tık bize haşırtı black oldu gibi. Ama canımız sağ olsun. Şöyle tamam, son bir kez onlu vurdum buradan.
Bunu koymayacağım ki bunu, sen boşuna şey yap. <laughs> Müzik alamıyor ki burada oğlum. <laughs>
Oğlum şaka maka arkadaşlar, Anzel şimdi çekeceğini, çekeceğini keseceğini söyledi. Bir sürü şeye bastım, hiçbir bok vermedi ya. Nazar değdirdik. Neyse o zaman bu videonun sinirini nasıl atacağız biliyor musun Anzel'cim?
Nasıl atacağız?
Bir gameplay ile bundan böyle bütün rakiplerimden sinirimi çıkarmadık mı peki?
Kesinlikle zaten A K'miz de takılı. O zaman baba yapıştır ki.
O zaman canlar, sizler like'lara basıyorsunuz, biz de Erangel'a basmaya gidiyoruz. Haydi eyvallah. Oo beyler bir sürü gelen var. Arkadaşlar gameplay'e girip geldik de bu ne? Burada var ya birazdan izdiham yaşanacak. Ekip bu arada bugün çok değişik. Nikes var, Aşko var, Habib var. Ekip bayağı bir değişti. Ekipten gidenler falan da oldu. <laughs> Ben öleceğim bak. Kameraya bir gözüksene, bir sana baksınlar. Şu adamları vurayım da.
Ha, neydi?
Beyler orada baygınım vardı. Çektiniz mi?
Çektim abi.
O da baygın. Aa, dumandan adamı göremedim. Tut beni tut. Aşağı baksın biri. Bu adamı oynatmayın. Aşko al al al. Silah al al. Çok iyisin lan Aşko.
Ha.
Git.
Abi şurada
Tamam şundan bir loot çekeyim mi?
Buranın ağası da benim, paşası da. Eyvallah.
Beyler şurada biri vardı. Bana ayak uydursanıza.
Tamam.
Watch out!
Sor Emre.
Farkındayım farkındayım. Kitleyin, bekleyin. Relax oynayın beyler. Seri rush atmayın. Benim arkamdan
Marked a location.
Arkaya kim tutuyorlardı abi?
oynayın, halledeceğim. Bekle bekle, patlatacağım.
Watch out! Watch out!
Oğlum çekil.
Tam köşede Emre abi.
La çekilsene.
Tamamdır Emre abi.
Oğlum görüyorum adamı da kafanı niye sokuyorsun adama? Kafasını sokmuş adamın içine diyor burada. Beyler arkamdan gelin. Hemen şu sağ tarafa oynayalım. Aşko o K N T fenaydı ha. Headshot'ı var, headshot'ı var.
Şurada Emre abi.
Watch out!
Yukarıda biri.
Sağa geçiyor abi.
Şurada.
Biri önümüzde yukarı çıkıyor.
Marked a location.
Şurada.
Bekleyin, alacağım. Kır o duvarı, kır kır kır.
Geri çıktı abi.
Baygın. Çok iyisin. Biriniz tutsun, diğeriniz baksın. Tut sen. Tut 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 tut. Emoş senin bakman lazım, oynatma onu bize. Çok iyisin. Soldan gelen var, dikkat et.
Bize daha geldi.
Tamam halledeceğim ben, rahat olun. Relax kal, relax kal.
Abi can basılacak bir şey var mı?
Bıraktım. Bak. Hı, kit bıraktım buraya.
Bombayı yiyebiliriz yine. Bombayı yiyebiliriz. Dibimde durma.
Eyvallah abi.
Önümüzdeki evde. Gelin benimle. Önümde. Eve girdi. Tamam. Beyler A K'de oynatıyor. Set de var ya, set cavlıyor. Tam kış moduna özel bir set. Önümdeler.
Önümüzde.
İkisi de ne? Tamam bitti zaten.
Bitti.
Tamam çok iyisiniz beyler. Elinize sağlık. Bölge tertemiz.
Benim de abi.
Burada Emre abi.
Watch out!
Hmm, diğerini vurmuş.
Diğerini bitirdi.
Okey okey. Gidelim. Oğlum A K özlemişim ya. Bunu maxlayalım kesin. Bu maxlanacak bir silah. Mamut.
Ses var.
Aha.
Ses.
Beyler az önce yaşananları görmediniz, tamam mı? Böyle bir olay olmadı.
Yok, yok.
Bana M dört verip P doksan almak isteyen var mı?
Verebilirim abi.
Al bıraktım abi.
Versene ya, ben bu P doksanı ben kullanamıyorum ya.
Bıraktım abi.
Hocam arabamızı aldık. Şöyle yolumuza çıktık, gidiyoruz. Biz gidiyoruz, yolumuzdayız. Bakalım başımıza neler gelecek. Aha ses var beyler.
Ses var sağdan.
Oynadık, bayağı bir ses var hem de.
Ses arkamızda.
Abi bu küçük modda dolu abi.
Arkamızda ses var Emre.
Duydum duydum. Göstermiyor aşkım. Gördüm. Canı yok onun.
Baygın o.
İyisiniz. Diğeri burada. Ah be aşkım, ah be aşkım.
Aldım. Tamamdır.
Tamam devam edelim. Hele şu sarının bir tadına bakalım ya.
Şeyde var. İşaretlediğim yerde vardılar.
Tamam, şurada bizim araba var.
Adamlar vardı abi.
Onu alın. Biz şu sarıyı aldık. Bunun tadına bir bakalım. Oy oğlum bu çok iyiymiş la aşko, gelsene. Ya da Habib tamam sen gel. Habib bu da iyiymiş ha. Ha, araba gidiyor önümüzde. Habib arabayı al, arabayı al, arabayı al seri. Bas ona doğru. Düz gittiler galiba.
Çatıda.
Ha çatıda çatıda.
Çatıda çatıda Emre. Çatı var, ona göre oynayalım.
Arkaya uçtu o adam.
Hala var abi çatı.
Bomba attım.
Canı yok, canı yok, canı yok. Koruyun, ben kendimi kaldırayım. Önümde de var, önümde de var.
Bakıyorum.
Arkadaşını kaldırıyor galiba. Şuradan beni çekebilir, dikkat et. Çok
Baygın o.
Tamam.
iyisin. Diğeri evde. Şunu içeyim, alacağım onu.
Yaktım onu galiba.
Aynen aynen.
Balkonda.
Çok iyisin.
Tamam.
O kadar.
Araç araç Emre abi.
Emre gel Emre gel.
Oha Habib.
Emre şunu al.
Eyvallah kanka. Habib hileyi açmışsın. Gözümün önünde adamı yok etti ya.
Bazen açıyorum.
Aşko benim arabayı sen sür. Gel kanka.
Emre ben
Tamam gel ben süreyim ya, gel. Atla. Papeli çılgın seni.
O nereye gitti?
Bilmiyorum ki.
Kalmış burada.
Burada durmuş evde evde evde.
Emin miyiz?
Ses aldım orada.
Aynen abi.
Burada burada.
Aynen üst katta.
Üst katta yatıyor.
Bomba at.
Tamam hocam, gidebiliriz.
Emre abi bot.
Önümüzde adam.
Tamam. Sağdaydı Uaz ya. Uaz'ı alalım artık. Suya çıkamıyor, inşallah ölmeyiz.
Baygın.
Aa isme bak, isme bak. Orman çocuğu, gelin ayakta giriyoruz bunlara.
Molotov.
Ben attım, ben attım, yanıyor. Yanmıyormuş. Bekleyin, heyecan yapsın biraz daha. Ayakta gireceğiz ha. Çıksın önden biri, gel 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 gel. Diğeri nerede? Gel buraya, gel gel gel. Gel buraya.
Hı.
Al bu saatten sonra isme bak ya. Vatan kurtarıldı arkadaşlar, rahat olun.
Aa, bot bot. Emre bot şurada. Bot mu adam? Bot bot.
Bot bot abi.
Bunların ekiptendir. Nick'e bak ya.
Bu mu?
Aa arabanın içine pusmuş.
O nereden çıktı?
Arabanın içinden çıktı ha. Korkudan yatmış buraya, pusmuş. Kolsuzlar sizi. As bayrakları bu arada, yorumlara bayrağı asmayan var ya. Asın bayrakları. Türk'ün gücünü gösterelim. Ne alaka bilmiyorum ama. Gösterdik zaten. Ayakta girdik de onlara. Az bile. Keşke küfretseydim tümünü açıp. Tüh. Aa karşıda fişek attılar. Beyler dönün, karşıya gidiyoruz.
Çatıyor abi.
Aynen şeyden atmışlar.
Very Pier.
Yakıtımız yok Emre, ona göre oyna. Fazla yok.
Yakıtınız yok mu?
Brefiye.
Kanka benzin istasyonundan alabiliyordunuz sanki.
Abi
Tamam alın alın.
Şurada.
Benzin istasyonundan alın, bekleriz biz sizi hadi. Beyler son iki ekip zaten. Burayı vurduk mu okeydir. Fişek de yeni düşüyor zaten. Bak normalde ben böyle beklemem falan, direkt oynarım ama videolarda da temkinliyiz kardeşim. Adam önünde.
Burada burada burada.
çatıda abi.
Tek onu.
Tamam. Bir yedi. O göstermez daha şu.
Oyna benimle.
Uzaktan biri atıyor onu.
O kim abi?
Beyler bu kaçmış galiba buradan, ben size söyleyeyim.
Şurada abi. Şurada.
Watch out!
Onu vurdu bu arada. Çatıdakini vurdu.
Çatıdaki oraya kaçtı zaten.
Yok, çatıdakinin lootu burada.
Marked an enemy's death crate.
Buradan biri sıkıyordu buna da. Nereden sıkıyor? Susturucuyla.
Tam
Attım bir tane neyleri.
Watch out!
şuradaydı.
O burada yatıyor. Gel Emre gel. Gel burada burada.
Watch out!
Buradan gel vurursun. Tam şurada yatıyor eşek. Bomba attı.
Oğlum tam burada yatıyor diyorum, adam önümden çıkıyor. Allah seni kahretmesin ya.
Watch out!
Tamam buraya info attım ya Emre.
Ne? Infoyu sağ attın kanka. Beyler siz alın dropları. Bana sadece yedek lazım zaten. Ya da Groza olur.
Arka bir yerden sıkan da vardı abi.
Kasa bitti abi.
Aynen arkadan sıkan vardı, doğru. Karşıya geçmemiz lazım bu arada. Sıkıntı büyük. Sıkıntı çok büyük. Abi ne var onda, yelek var mı?
Direkt var da A V M var abi.
Tamam aldım aldım aldım. Tamam go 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 gidelim. Arabaya gelin. Karşıya nasıl geçeceğiz ya? Köprüde umarım Katikuli'ye gelmeyiz. Tezgahlara gelmeyelim hocam. Beyler hiç durmayın, direkt basın. Burada da adam varsa zaten uçmuştur köprüye.
A few moments later.
Aa, önünde önünde. Habib.
Eyvah.
Eyvah Tufan eyvah. Yapıştır yapıştır tanka sıkın. Gel lan buraya. Gel beni.
Their vehicle is smoking!
Çıktı Emre abi.
Marked a location.
Oraya atıyor Emre tam. Yukarıdan atıyordu diğeri ya galiba.
Aa bu onlardan, az önceki hainlerden ha. Nerede o yukarıdaki, göremiyorum.
Hmm, yuk- diğeri yukarıda galiba. Şurada bir yerdeydi en son.
Marked a location.
Sıkıyordu.
Biri alana düştü.
O tepeden sıkan vardı, onu oynayacağım.
Bak orada biri sıkıyor.
Ya kral çık ortaya işte. Win'i istiyorsanız zıpla vereceğim lan win'i.
Hmm, oo.
Aa scope kıpırdamıyor.
İndi indi bu. Aa, zıplıyor zıplıyor.
Gördün mü?
Zıplıyor.
Ana.
Selamünaleyküm. Alo.
Aleykümselam. Ustam siz TikTokçu falan mısınız ya?
Kral alo. Usta YouTube, TikTok ne ararsan YouTube'da Noche yazarsan bulursun.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun? Rank mı kasıyorsun? Az önce bir söz verdim biliyor musun? Dedim ki son adam çıksın zıplasın mini salacağım. Bizi vursana ya. Biz hak ettik bunu.
Bir saniye. Tekrar söyler misin usta?
Ee, önce bir YouTube'dan aboneliğinizi alırsak sonra da bizi vurarak şereflendirirseniz çok mutlu oluruz.
Tamamdır. Neydi kanalın ismi?
Kanalımızın ismi Noche P U B G. sekiz yüz doksan bin falan abonemiz var.
Tamam. Tamamdır. Şu an videoda mısınız?
Hem videodayım. Selam yolla o zaman. Yarın izlersin.
Tamamdır. Sağ olun. Bir V S atalım o zaman ya.
Ama hadi eline sağlık.
Olur mu?
Olur ama başka zaman. Şu an bizi vurun. Biz gidelim. Videomu sonlandırayım ben. Sonra bir zaman sözüm olsun.
Tamam. Tamam. Ben mi vurayım?
He vur vur bizi ya vur.
Tamamdır. İyi oyunlar. Görüşürüz.
Hadi Berkay eline koluna sağlık.
Eyvallah. Sağ olsun. İyi günler.
İyi günler. Arkadaşlar bence set de on numaraydı. Maç da on numaraydı. Siz de on numara bir like atarsanız çok mutlu olurum. Videodan çıkmadan önce bu ejderha niye böyle geliyor ya? Kedicik için videodan çıkmadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
We gonna take action on our dreams and fight, alright.